Sonlarını almak üzere Cengiz oldu. belki Cemil, Ayla Aldan ve Yasemin Güven'i öğrencileriyle beraber sahneye davet ediyorum. Doğan. Yasemin Hoca size çok teşekkür ediyorum ayrıca. O öterken unuttum onu söylemeyi. Video Hoca'ya. Eşine. <gülüyor> <gülüyor> Çünkü az görüyor kırsızı balığı. <laughs> <laughs> Sanatmana derken adamın hayatı kaydı. Bari. Çok teşekkür ediyoruz size. Bütün bunlar çocuklar için. <laughs> Sağ olun. <laughs> Yasemin Hoca'ya da. Ataberk Yalcı. <laughs> Evet. Hadi uğurlu olsun Öktabercim. Baran Şengezer. Barancım. Baran gitti galiba. Ablasının töreni olanlar vardı. Biliyor musun? Bunu yaptı yaptı. Ablasına gittiler. Evet. Başak Narlagazan. Başak Can. Evet senden hak etti onu. Canım kızım, tebrik <laughs> ederim. <ülke> <herhalde. gülüyor> isimleri olanlar yanımızda dursunlar. Böylece hep beraber çekmiş oluruz. Gel. Bora gözü dok. Çok diyeceğim geldi. <laughs> Can, tuttum temiz. <laughs> ne hissediyorsun Oscar <Postları> alırken? <laughs> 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 Mutluyum. Evet, evet. Kocalarına yani bir şey diyeceğim de. Evet. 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 Salonlar güzel çık. Can Kat Öztürk. <laughs> Böyle de Cansın evet. evet. <laughs> <laughs> <Johnson> Öztürk. <gülüyor> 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 Cem Kahraman, o da ablasının töreni vardı. Cemil Mert Atay, <laughs> böyle ki <sürücü>. Cem <laughs> <Babana doğru. gülüyor> Bir şey söylemeyeceğim. <laughs> Çalarken böyle değil ama. <gülüyor> <gülüyor> Babana, annene ne söylemek istiyorsun? Teşekkür etmek istiyor musun? hocalarına, babana, annene. Teşekkür ederim. Çok düşünceliydi, aferin. Onları da düşün. <laughs> Claudia Koç. <laughs> çok teşekkür ederiz. Bir çok güzel, güzel bir müzisyen olacağım. Evet, ha neredesin? Ben de seni <laughs> Evet. Ee, babama ve bütün öğretmenlerime teşekkür ederim. nerede dedeler. Ne dedem? Dede o zaten varsın anneanneler, babaanneler. Zaten var onlar. Aslında kırmızı gülleri onlar için alıyorum. orayı açın. Çocuklar, evet. çocuklar evet. tiyatroda sırtınızı vermeyin. Bak orada da seyirci var. Gördün mü? Burası büyük salon. Biz oynarken böyle böyle yapıyoruz. Hepsi gördü. Demirciğim. Demirci. Ha tamam. Ege Göz burada. Tebrik ederim. Tebrik ederim her zaman her söylenen şey işte. Ben söyleyeyim. Daha önce söylenen şey işte. Ben bir şey söyleyeceğim. Daha önce ne söylüyordun ben? Ya, ya ben söyleyeyim. E tamam da yani. <laughs> evet. Evde görüşürüz diyor baba. Lan gidersin okula diyor. Ben istemez her. Paralar nerede? Nerede? Yaz, yaz git çalış, garsonluk yap, paranı çıkarsa, doğru çalışsa, çalışsa ya da babasına teşekkür etse. Emir, emir, şey, emir, emir Gök burada mı? Emir, emir gök. Emir gök. E, çoğu kardeşlerinin törenleri vardı onu Emir sertifikasını verelim. Doğru Verelim yoksa bizden Bizden fotoğraf da alacaklar. ...fotoğraf alacak. Emek evet, Gömürcüğü... Herkese teşekkür ediyorum. Sağol. Elen Ergün. Elen. Tebrik ederiz seni. Tebrik ederiz seni. Emeği geçen herkese çok teşekkürler hocalarıma özellikle Cengiz Hocam çok seviyorum kendisini. Göksel Çakıroğlu. Göksel Çakıroğlu. Göksel gel. Tebrik ederiz. Dön şöyle görsün herkes. Böyle de yapma. <laughs> Teşekkürler. Geçiriyoruz vakit için. <laughs> Güzel Çok iyi de hepsi. Çok iyi de diyorum ki provada daha iyi diyor e, hoca. E tabi provada daha iyi seyirci şey, şey görünce biz fena oluyoruz. Ben jandartta ilk günü bir çıktım. Can dedim baktım el titriyor böyle. Rezil olacaktım aslında. Gene çok iyilerdi. Az heyecanlandılar. Kolay iş değil yaptıkları. İsmail Özbakar. çevir de da var. Evet, tüm aileme, tüm hocalarıma ve seyircilere çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ediyoruz sana. Sıla'cığım buraya gelir misiniz? Sıla Demiray sunucumuz. Küçüklere de geçen pazar yaptı. Harikaydı. Valla bayağı sunucu olacağız. Ben <laughs> aa Çağlay'cığım, ki <laughs> aa çok güzel. <laughs> Gel, biz <süre> resmini çekelim ne söyleyeceksiniz böyle? Cenk çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum. <laughs> Son şarkımızı benim bir şarkım var. Birlikte söylemek ister misiniz? Sevmeye Sev. kastım bize. Sev. Sev. i <sighs> you